Necdet Oynuyor'dan herkese selam arkadaşlar. Ben Necdet, bugün sizlerle birlikte e, sesler nasıl ölçülür, nasıl yapılır, e, nasıl edilir falan. E, nasıl diyeyim yani, mikrofon testi gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Bu ya benim videolarımı silen bir arkadaş olmuş. Ya eyvallah, ben silecektim ama neyse yani bir şey olmaz. E, biliyorsunuz e, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Burada neler yapmamız lazım. Şu an kanalımı görüyorsunuz. Kanalım böyle küçük küçük bir şey yani, pek bir şey almadım yani de. Şimdi arkadaşlar mikrofon için şöyle ses efekti diyoruz arkadaşlar. Kayıt diyoruz. Ses. Şu an görüyorsunuz ibreler, şöyle ibreleri göstereyim ben yüzde yüz gibi. Ama özellikler dediğimizde, düzeyler dediğimizde. Şimdi ben bunları da ayarlamayı göstereceğim size şimdi. Şunu ona alın. Tamam deyin. Özellikler deyin. Dinle deyin. Bu aygıtı dinle. Shit. Heh. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, hoparlörün yüzünden böyle oldu. Kusura bakmayın, özür dilerim. Ee, neyse. Şimdi burada ne yapıyor? Heh. Evet arkadaşlar, şimdi burada ne yapıyor? Bu mikrofonun sesi çıkan yeri şey yapıyor arkadaşlar. Kendisi otomatikmen bir şeyler yapıyor. Mikrofondan çıkan sesi hoparlörle patlatıyor. Ondan sonra zaten dışarı atlıyor. Tamam diyelim. Şimdi az önceki ibre değil, e, değişti. Şimdi özellikler diyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce bir şunları göstereyim. Gördüğünüz gibi e, kötü bir şey oldu. otuza almayın. Hele böyle bir şey yapacaksın. E, veya veya e, değişik bir şey yapın. E, ama mikrofonunuzu dinlemek içinse şöyle yapayım. Şurayı yüze, şurayı da ona alın. Böyle mal mal sesler çıkabilir. Tamam, ben bir bunu kapatayım, sevmedim. Sevmiyorum yani de. Heh, tamam. Ee, az önceki ibre değişmişti. Şimdi daha fazla değişti. Böyle oluyor. Daha iyi arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Şimdi burada da hoparlör var veya A M D output, yani benim monitörümün şeyi, ses yeri takılı değil diyor. Orayı çünkü şey bağla, yani bağlamanız lazım. Hoparlör. Neyse, şimdi kayıt, ses efekti, iletişim falan. İletişim bir şey yapmayın. Hiçbir şey yapma yazıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi buradaki Windows'a ses yok diyor ya. Ses yoku Windows varsayılan yapın. Tamam deyin.
Ondan sonra e, karıştırıcıları yüz yapın. Ve şöyle bir yapın denemek için. Kayıttaki aygıtlara gelin. Kayıtı yürüten şöyle yine mikrofon, düzeyler geliştirme gelişmiş. Ee, evet arkadaşlar, burası biraz önemli. Şimdi stüdyo kalitesi yapan arkadaşlar var. Onlar daha çok sevebilir. Veya C D kalitesi, yani C D kalitesi. Ama biz D V D kalitesi yapacağız arkadaşlar. Bilgisayarınız nasıl bir şey olsun yani, nasıl diyeyim, o ince jack girişine göre ayarlanıyor zaten o D V D girişi. Şimdi buraya ayarladıktan sonra varsayılan geri yükle dediğinde zaten öyle oluyor. Neyse, ondan bir şey olmaz. Şimdi yüzde on yine. Bunu yapmaya gerek yok. Şimdi bunun özelliklerine bakalım. Ses, video ve oyun deneticileri falan filan çalışıyor diyor. Tamam. Ve bu aygıtı etkinleştir diyor. Tamam diyoruz. Arkadaşlar böyle de işlemimiz tamamlanıyor. Ee, Necdet Oynuyor izlediğiniz, yani Necdet, ya beni izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi, iyi günler. Okullar açılıyor, bir onu da söyleyeyim. İyi günler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı, ee, Facebook'tan beni eklemeyi, Necdet nokta Melisa yazıp Facebook w w w nokta facebook nokta com slash Necdet nokta Melisa yazın çıkar. Neyse, beni oradan ekleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, e, herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. İyi eğlenceler.